Sokak ortasında tartışan gruba ticari araçtan silahlı saldırı, 2 yaralı. Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesinde sokak ortasında tartışan 3 kişi, ticari otomobilden kar maskeli 2 kişi tarafından tarandı, olayda 2 kişi yaralandı. O anlar, güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Olay, Yenişehir ilçesi Yenişehir Mahallesi Profesör Doktor Selahattin Yazıcıoğlu Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, gece geç saatlerde 3 arkadaş, yol üzerinde tartışmaya başladı. Tartışma birkaç dakika devam ederken, o sırada ticari bir taksi yanlarına yanaştı. Yüzleri kar maskeli oldukları belirtilen iki kişiden biri araçtan inerek gruba silahla ateş etmeye başladı. Bir şarjör merminin kullanıldığı olayda, Murat D. ve Şaban Ç. Vücutlarının çeşitli yerlerine isabet eden kurşunlardan yaralandı. Kurşun isabet etmeyen gruptan biri, yaralı arkadaşlarını yoldan geçen bir ticari taksiyi çevirerek yakında bulunan Selahaddin Eyyubi Devlet Hastanesi'ne götürdü. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri, saldırganların yakalanması için geniş çapta inceleme başlattığı öğrenildi.